Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tabii ki sizlerle ETS 2 1.27 nasıl indirilir bunu göstereceğim. Öncelikle Google'a girelim arkadaşlar. Google'da stmods yazıyoruz. Stmods yazdıktan sonra karşımıza böyle bir site geldi. Tıkladıktan sonra burada Euro Truck Simulator 2 var. Buraya basıp üçüncü bir sırada bir şey var. Ona basalım. Hatta ben size Türkçe göstereyim. Çevirilsin arkadaşlar. Evet, indir oyunu var. Buraya bastıktan sonra ETS 2 1.27. Buna basıp yüklenmesini bekleyin. Evet, aşağıda linkler verilmiş arkadaşlar. Burada istediğiniz linkten indirebilirsiniz. Ben bundan indirmek istiyorum. Buraya free download dedikten sonra yani indir. Buraya bir daha basıyoruz. Ve indiriliyor arkadaşlar. Şu an indiriliyor. Ben burada videoyu keseceğim arkadaşlar. İndikten sonra kurulumunu da göstereceğim. Ve arkadaşlar benimki yüklendi şu an. Ben buradan kurulumunu göstereceğim. Burada karşıdan yüklemeler var. Burada Euro Truck Simulator 2 var. Buna bastıktan sonra basalım. Böyle bir şey çıkacak arkadaşlar karşınıza. Buna basıyoruz. Setup Exe var. Yüklenmesini bekleyelim bunu. Arkadaşlar burada da videoyu ben donduracağım. Duraklatacağım. Ve arkadaşlar şu an yükleniyor. Videoyu tekrar açtım. Ve şu an karşımıza bir şey çıkacak arkadaşlar. Onu bekliyoruz. Çalıştır diyoruz arkadaşlar buradan. Buradan sizi İngilizceyi bildiğiniz için İngilizce deyin ve ok deyin. Burada next diyoruz. Burada yeni birim C var. Program Files. Bura bronza basıp burada yeni birime kuracağız biz. Tamam değil. Next, next, next ve yüklenmesini bekleyeceğim kurulumunu. Ben burada yine videoyu duraklatacağım. Çünkü yüklenmesi biraz uzun sürüyor kurması. Ve arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Arkadaşlar benim oyunum yüklendi. Şu an görmüş olduğunuz gibi. Ve buradan finish deyin arkadaşlar. Bu oyunumuz hazır. Arkadaşlar bende bir sıkıntı oluyor. ETS 2'de profil şeyi girerken açamıyorum yani. Sizde de olabilir bazı kişilerde. Ve Google'a girip ETS2 save dosyası yazalım. Oradan çıkar.
Ve arkadaşlar, hemen Google'a girelim. Arkadaşlar, kusura bakmayın, biraz kasma yap. Neyse, olmazsa videosuna bakabilirsiniz. Ve bir dahaki sonra da abone olmayı unutmayın.